Bugün size bir telefonu açık bırakarak nasıl madencilik yapacağımızı ve bu sayede nasıl coin kazanacağımızı anlatacağım. Arkadaşlar bu coin yakın bir zamanda borsaya e, düştü fakat bunun bir simülasyonu düştü. Yani gerçek olmayan düştü. Sadece e, borsaya düşerken simülasyonu bile tanesi dört yüz dolardı. Yani düşünün artık bunun gerçeği e, internete düştüğü zaman, borsalara düştüğü zaman kaç dolar olacağını siz tahmin edin. Bir e, yol haritaları var. Bu yol haritaları çerçevesinde kararlı bir şekilde yürüyorlar. Bahsettiğim coin Picoin. E, biliyorsunuz Bitcoin ilk çıkarken bilgisayar üzerinde, e, işlemciler üzerinden e, madencilik yapılırken bu da bir telefon üzerinden telefonun işlemcisini kullanarak e, madencilik yapıyorlar ve bu e, Picoin, Pi Network dediğimiz sisteme yaklaşık şu anda üç milyon kişi kayıtlı ve üç milyon kişi e, madenciliğini yapıyor. Artık siz düşünün ne kadar büyük bir e, topluluk ve bu topluluk e, borsaya düşerse her coin'i kaçtan satacağını sizin düşünmeniz e, gerekiyor ve e, ne kadar büyük bir e, coin olduğunu e, artık farkına varmanız gerekiyor. Peki biz e, Picoin'i nasıl indireceğiz ve nasıl e, madencilik yapmaya başlayacağız? Bakın benim aktif olarak dört yüz on bir tane Picoin'im var. Picoin veya Pi Network e, sistemini indirmek için hemen Play Store'a yazmanız gereken Pi Network. Bakın buraya Pi Network yazdıktan sonra e, Google'da uygulamasının olduğunu ve aktif bir şekilde çalıştığını görebilirsiniz. Buradan e, indirip işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. İndirdikten sonra sisteme doğru bilgilerinizi e, işleyip sisteme kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra karşınıza bu şekilde bir ekran gelecektir. Ben Pi e, Network'ün e, linkini hemen aşağıda paylaşacağım. Başka yerlerden kayıt olmayın. Zira e, buna benzer bazı uygulamaların olduğunu söyleyebilirim. Eğer ki benim referansım altından gelirseniz e, hızlı bir kazım yapacaksınız. E, kazımın gücü vardır arkadaşlar. Bakın burada hemen şöyle göstereyim size. E, şu yeşil olan bölümde kazım gücünü e, temsil eder. Eğer ki benim linkimle gelirseniz kazım gücünüz daha fazla olacak. Benim linkimle geldikten sonra e, kayıt olmanız gerekiyor. E, kayıt bölümünde bilgilerinizi doğru bir şekilde tanımlamanız gerekiyor. Evet, sitenin, daha doğrusu coin'in güvenilir bir coin olduğunu, yakın bir zamanda borsaya düşeceğini ve şu an Bitcoin'in ilk dönemleri gibi sadece kazım yaptığını anlattık. Yani bu ileriye dönük e, sağlam bir yatırım olacak. Sadece telefonunuzu açık Tutarak coin kazanmaya başlayacaksınız. Borsaya düştüğü andan itibaren de K Y C doğrulaması yaptıysanız bu coinlerinizin, e, Pi networklerinizi satabileceksiniz. Arkadaşlar bunun dışında Pi Network'te neler yapabilirsiniz? Referans çağırarak bir Pi Network kazanabilirsiniz. Yani bir arkadaşınızı çağırarak bir tane Pi Network kazanma ihtimaliniz var. Bunun dışında yine bakın, e, bir topluluk kurarak burada chat, e, yapabilirsiniz. Benim referans linkimle gelenleri buradaki gruba alıyorum ve onların sorularını bu grupta cevaplamaya çalışıyorum. Bunlar dışında hemen şöyle geri çıkalım. E, menüler kısmında bakın, e, ana sayfa, ondan sonra Mainnet, Pi, e, Browser, kendi, e, browserları var, yani kendi tarayıcıları var. Pi uygulamaları denen bir bölüm var. Burada kendi uygulamalarını çıkarttıklarını söylemek mümkün. Bakın ne kadar, e, büyük bir, e, çerçeve içerisinde, e, işlemleri yaptıklarını görebiliyorsunuz. Ben, e, muhtemelen bu coin'in, e, Bitcoin yerine geçebileceğinin düşüncesi algısındayım. Nedeni ise arkadaşlar artık, e, bilgisayar ikinci, e, bir basamağa çıkmış. Bunun yerine Android telefonlar veya iOS telefonlar onun yerini aldığını düşünüyorum. Arkadaşlar sisteme kayıt olduktan sonra K Y C doğrulaması yapmanız gerekiyor. Peki K Y C doğrulaması ne? Hemen şöyle bakalım. Ee, bakın, e, burada e, Mainnet bakiyenizi, e, görebilirsiniz. Bunun dışında Mainnet kontrol listesi denen bir bölüm var. Buraya basıyoruz ve bakın burada Pi Browser uygulamasını indirim bölümünü aktif bir hale getirmeniz gerekiyor. Aktif hale getirdikten sonra Pi cüzdanınızı oluşturmanız gerekiyor. Daha sonra cüzdanınızı doğrulayıp ve en sonunda da son, e, işinizi gerçekleştirmeniz gerekiyor. Bakın K Y C başvurusunu da biz ilettik. E, sonuçlandıktan sonra artık coin, e, borsaya düştüğü gibi biz bu coin'u, e, coin'i satabileceğiz. Burada da kilit yüzdesi var. Kilit yüzdesi bölümünden yapabileceğiniz işte bir yıl bu kadar, e, coin'i kilitleyebilecekseniz, yani bu, e, coin'lerle, bu Pi network'lerle hiçbir şey yapamayacaksınız bir yıl boyunca. Sadece burada madencilik yapacak. Onun teminatını veriyorsanız, e, daha fazla, e, daha hızlı madencilik yapmanıza sağlıyor. Bakın ben burayı iki yüz yaparsam daha hızlı madencilik yapmış olacağım. Bunun dışında arkadaşlar, e, göstermek istediğim doğrulanmamış bonuslara göz at denen bir bölüm var. Burada da referanslarınızla ilgili bir sayfa karşınıza geliyor. Evet, e, daha sonra kağıt, e, bir cüzdan oluşturabilirsiniz. Bakın kağıt cüzdanlar, kendi cüzdanı, kendi, e, tarayıcısını oluşturması, e, ileri teknoloji, Bir sistem olduğunun bir göstergesidir. Onun için siz de vakit kaybetmeden Pi Network'e kayıt olursanız yarın öbür gün Pi Network borsalara düştüğü zaman siz de e, teknolojinin gerisinden gelmez, teknolojiyi takip etmiş ve belki de zengin biri olarak piyasaya girmiş olabilirsiniz. Arkadaşlar, eğer ki Pi Network'e e, kayıt olmayı düşünüyorsanız aşağıdaki linkten kayıt olabilirsiniz ve e, günlük belki de e, beş yüz dolar kazanmanız e, bu sistem sayesinde mümkün olacaktır. Bugünlük bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.